Herkese iyi akşamlar. Tarih on dört Nisan. Saat şu an iki, yani gece iki. Ee, bu videoda sizlerle birlikte e, portföye eklemelik, yani portföyü çeşitlendirmek amaçlı veya trade etmek amaçlı iki tane hissenin teknik analizini paylaşacağım. Ee, bu videoyu yarın muhtemelen öğlen saatlerinde yüklerim çünkü yani gece ikide video yüklemek çok mantıklı olmaz. Ee, ve Ramazan ayı da geldiği için, bu arada herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Ee, gece sahura kadar oturmamdan kaynaklı olarak böyle grafiklere falan bakma fırsatım oluyor. E, bu yüzden bu ay içerisinde hani Ramazan bereket ayıdır. Biz de inşallah e, bol bol hisselerin grafiklerini paylaşmaya çalışacağız. E, isterseniz başlayalım. Öncelikle şunu videoya geçmeden önce belirtmek istiyorum. Bu iki hissenin çizmiş olduğu görüntüler trade etmeye veya e, böyle portföye atıp da hani çeşitlendirmek amaçlı değerlendirilebilecek görüntüler. E, fakat bunların yanı sıra tabii ki piyasa koşullarına da dikkat etmek gerekiyor. Yani burada belirtilen seviyeler e, geçmiş hareketlerden kaynaklı olarak belirtilmiştir. Bunun dışında piyasada oluşabilecek sert bir satış dalgası veya sert bir düşüş bu seviyeleri de muhtemelen aşağı yönlü patlatacaktır. O yüzden bu videodaki hiçbir e, görüş yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim kişisel analiz çalışmamdır. İsterseniz Uşak Seramik'le başlayalım. İlk hissemiz Uşak Seramik. Uşak Seramik'le ilgili e, şurada yirmi sekiz Eylül iki bin yirmiden yirmi bir Ekim'e kadar şöyle güzel bir yükseliş yaptıktan sonra bir yatay görüntüye büründüğünü görebiliyoruz Uşak Seramik'in. Ee, burada tabii ki bizim için bazı önemli seviyeler var. Nedir bu seviyeler diyecek olursanız öncelikle şurada bir doksan sekiz ve iki on bandı. Bu band kuvvetli bir alım bölgesi. Yani aslında kuvvetli satış, kuvvetli bir satış dalgasına maruz kaldığında burada isimler daha anlaşılır olması için böyle çevirdim. Aslında burası kuvvetli satış bölgesi. Yani çok fazla satışın yiyip bittiği bölge. O yüzden ben bunu kuvvetli alım bölgesi dedim. Bu iki on bir doksan sekiz bandı kuvvetli bir alım bölgesi. Burayı zaten hisse e, Ekim iki bin yirmiden bu yana üç defa test etmiş. Bir otuz Ekim'de, e, bir yirmi üç Mart'ta, bir de on üç Nisan'da, yani bugün bu seviyeleri test etmiş. E, o yüzden burası hani olağanüstü durumlarda biraz gelen e, seviyeler olarak görünüyor. Zaten biliyorsunuz Ekim sonunda endeksimiz bir düşüş yaşamıştı. Şuradan Mart'ta zaten olayları hatırlıyorsunuz. O yüzden burası kuvvetli bir alım bölgesi ama buradan alım yapmayı beklemek e, pek doğan bir fırsat değil gibi görünüyor. Onun dışında asıl ideal olarak hem destek hem de asıl güzel alım seviyesi olarak şurada iki yirmi altıyı takip edebiliriz. Neden iki yirmi altıyı? iki yirmi altı burada birçok kez destek olarak çalışıp sert hareketlerin başladığı, yukarı yönlü başladığı ya da düşüşün bittiği nokta olarak gözümüze çarpıyor. Yani şöyle bir bakacak olursak bakın şurada e, aşırı alım bölgesinden direnç bölgesine gittiğinde yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş yapmış bir ay içerisinde. Daha sonrasında şurada yine destek seviyesinden aşırı satım bölgesine yüzde yirmi üç gitmiş. Sonrasında şurada yeniden e, destek seviyesinden yukarı bir yüzde yirmi üç daha gitmiş. Şurada aşırı alım bölgesinden düşmüş, pivot seviyesine kadar yükselmiş yüzde yirmi dört ve geri gelmiş. Yani baktığımız zaman aslında trade etmek için gayet e, cazip gibi görünüyor bu hisse.
E, tabii ki Uşak Seramik, seramik sektöründe olan Kutbo ve Eksar var bu arada e, onun sektöründe. Kutbo tabii ki canımız ciğerimiz. E, fiyat olaraksa diğerlerinden çok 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 daha alt seviyelerde görünen, yani e, tabii ki temel analiz, rasyo analizle buna bakmak lazım ama yatırımcı psikolojisi açısından en ucuz olarak görünen şu an için bu iki lira seviyesinde biliyorsunuz. Kutbo elli altı fiyatlara doğru gidiyor. Ee, onun dışında şurada pivot seviyesi olarak iki kırk dördü takip edebiliriz. iki kırk dört e, fiyat altındayken iki kırk dördü direnç yapıyor, üstündeyken destek yapıyor. Yani şu an bile eğer piyasa şöyle bir toparlarsa ise muhtemelen bu iki yirmi yedi seviyesinden iki kırk dörde doğru bir yüzde yedilik yükseliş yapması muhtemeldir. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece daha önceki hareketlerden dolayı bunu söylüyorum. Onun dışında şurada yukarıda da bir satım bölgesi oluşturmuş. O satım bölgesi de iki elli sekiz ve iki altmış yedi bandı. Ee, gördüğünüz gibi o seviyeyi de birçok kez şurada bir, iki, üç, dört defa buradan geri dönmüş. Hatta iki elli sekiz alacak olursak çok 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 kez test etmiş o bölgeyi, o seviyeyi. Bu seviyede bir satım seviyesi olarak değerlendirilebilir. Yani trade etmek amaçlı alıyorsanız bu hisseyi bu iki yirmi altılardan alıp götürüp şu iki elli sekiz iki altmış yedi bandından satmak, hani garanti satış olması açısından size yüzde on üç ila yüzde on yedilik bir kar bırakacaktır. Bence gayet güzel bir kar. Onun dışında bir de burada kuvvetli satım bölgesi var. O da e, orayı yazmamışım, kusura bakmayın, iki yetmiş bir ile iki seksen seviyesi arası. Orası da kuvvetli bir satım bölgesi. Orayı da tıpkı bizim alttaki kuvvetli alım bölgemiz bugüne kadar sadece iki kere test edebilmiş. Biri yirmi altı Ocak'ta sert düşüşten önce, diğeri de on altı Mart'tan yine sert düşüşten önce. Yani piyasa toparlarsa bu kuvvetli satım bölgesini bile test etmesi muhtemeldir. Öyle bir senaryoda ise bu iki yirmi yedi seviyesinden yüzde yirmi üçe varan bir yükseliş yapması söz konusu olacaktır. Onun dışında tabii ki trade ederken dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi direnç üstünde kalıcılık sağlaması. Eğer hisse buralardan harekete geçtiğinde pivot, pivot seviyesinin üstünde kalıyor, bu satım bölgesini aşıyor ve hatta iki seksen üstünde kalıcılık sağlamaya başlıyorsa, buranın üstünde tutunuyorsa o zaman taşımak için de ideal olabilir. Çünkü e, bu durumda bayrak hedefi olarak üç altmış altı görünüyor. Şuradaki e, uzun bayrak formasyonundan küçük olarak aldım ben bunu. Yani şurada daha alttan da alınabilir ama garanti olması açısından üç altmış altı seviyeleri görünüyor. Bu seviye takip edebilir ancak trade olarak bakıldığında e, yine güzel sonuçlar doğuracak gibi görünüyor şu an için. E, bu seviyeler bu hissede takip edilmeli. Dediğim gibi direnç üstünde kalıcılık sağlanırsa, yani bu kuvvetli satım bölgesini hacimli bir şekilde kırıyorsa da yukarı yönlü hareket başlayacaktır. E, üç altmışlı seviyelere doğru. Bir de şöyle hacimsel olarak bakacak olursak şu alanı alalım. Gördüğünüz gibi bakın hacimin yoğunlaştığı aralık bizim az önce belirttiğimiz iki elli sekiz e, satım seviyesi, yani satım bölgesinin alt tarafı ve şuradaki alım seviyesi olan iki yirmi altı. Yani hacim burada yoğunlaşıyor. Buralarda al sat dönüyor. Buraların üstünde kalıcılık sağlaması ise yukarı yönlü ya da buranın altında uzun süre kalıcılık sağlaması aşağı yönlü bir hareket başlatabilir. Ancak aşağıda kalması şu an için zor görünüyor. Yine de dediğim gibi piyasa koşullarına son derece dikkat edilmesi gerek diye düşünüyorum. Bu hisseyle ilgili şu an söyleyebileceğim şeyler bu kadar.
E, bunun indikatör bazlı veya işte e, Fibonacci bazlı değerlendirmesini yapmayacağım. Sadece bu tarz bir trade amaçlı veya e, az önce de söylediğim gibi portföyü çeşitlendirmek amaçlı, hani e, riski düşürmek adına bu seviyelerden yapılacak eklemeler muhtemelen kazançlı olacaktır. Yine de dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. İkinci hissemiz de Enka İnşaat. Ee, Enka İnşaat'ta da aslında az önce gördüğünüze benzer bir görüntü var. Yani o da bir yataylık söz konusu. Ee, Enka İnşaat'ta da kuvvetli alım bölgesi şuradaki altı doksan sekiz ve yedi sıfır dokuz bandı. E, bu bandı o da Ekim'den bu yana çok fazla test etmemiş aslında. Şurada bir, iki, üç e, ve dört defa test etmiş. Onun dışında tabii bir yerden sonra artık sert düşüşlerde bile bakın şuradaki yirmi üç Mart'ta olsun. E, bu arada temettü verdi. O yüzden burada böyle bir gap bölgesi oluştu. Bu kapanacaktır. E, bu seviyelerde bu aş kuvvetli alım bölgesine kadar bile düşmemiş. Nereye kadar düşmüş? Bizim alım seviyemize kadar. O da iki otuz dört. Yani Enka'da aslında iki otuz dörtten yapılacak alımlarda e, güzel sonuçlar doğurmuş iki otuz dörtten alanlar için. Onun dışında pivot seviyesi olarak, şunun rengini unutmuşum. E, pivot seviyesi olarak da yedi yetmiş iki takip edebilir. yedi yetmiş iki Enka için kritik bir seviye. Yani yedi otuz dörtten alıp hani hiç riske atmamak adına e, yedi yetmiş ikiden satarsanız yüzde beşlik bir kar bırakmış olur. Satım seviyesi olan sekiz kırk yüzde on dört, e, kuvvetli satım bölgesi olan seviyemiz ise yüzde yirmi bir ila yüzde yirmi beş arası e, kar oranına sahip. Bu seviyeler takip edilebilir. Bu da alım seviyesine yakın. Şu an yedi kırk sekiz. Yani direkt yedi otuz dördün üstüne gelmesi de hani gerekmez. Daha biraz daha yukarılardan da dönebilir ama ideal alım seviyesi burasıdır. Bunun dışında onun da pivot seviyesi yedi yetmiş iki. Bu seviyedeki hareketi önemlidir. Satım seviyesi olarak da sekiz kırkı görüyoruz. Bakın sekiz kırkı birçok kez test etmiş ve buradan yeniden aşağı gelmiştir. Yani sekiz kırk üstünde kalıcılık sağladığını görürsek ki bunu kolay kolay yapamamış. Şurada bir kere sadece üstüne sıkı bir şekilde atmış. Onda da geri gelmiş. Şurada da bir atış olmuş ama hemen ertesi günü geri düşmüş iki defa. Biz bu sekiz kırk üstünde üç dört günlük bir kalıcılık görüyorsak bu durumda artık trade'den ziyade hani zaten videoda başında da söylediğim gibi hem portföyü çeşitlendirmek hem trade etmek. Bunu biraz ilerleyen zamanlardaki hareketleri gösterecek bu hisseler. Hani daha uzun soluklu da tutulabilir. Sonuçta Enka İnşaat yani koskocaman bir şirket. Döviz pozisyonu BIST yüzde en yüksek olan şirketlerin başında geliyor Enka. Onun dışında e, şurada da kuvvetli satım bölgemiz var. Tabii ki sekiz doksan üç dokuz yirmi iki bandı. Bu banda sadece iki kere ulaşabilmiş. E, şurada hatta zirve olarak dokuz yetmiş dokuzu da görmüş ama e, kalıcılık sağlayamamış orada. Kapanışı e, gördüğünüz gibi sekiz yetmiş dokuzdan yapmış. E, bir de şurada bir kere e, burayı test etmiş sekiz doksan sekiz bandı. Yani burası kuvvetli bir satım bölgesi. E, buraya dikkat etmek gerekiyor. Eğer trade amaçlı alıyorsanız bu bölgelerde çıkmak e, mantıklı olacaktır. Hani çok çok riske atmak istiyorsanız ama e, eğer biz bu sekiz kırk üstünde bir üç dört günlük kalıcılık gördüysek bu durumda bu sekiz doksan üç dokuz yirmi iki bandı yine kuvvetli muhtemel direnç olacaktır ama e, buranın üstünde kalırsa da e, yeni bir analiz çekmemiz gerekecektir. Ama şu an için henüz yedi kırk sekizde olan bir hisse için buraya giderse ne olur konuşmak e, pek mantıklı gelmiyor. Onun dışında bir de şuradan Hacime bakalım. Hacim de aynı şekilde olduğu gibi, Uşak'ta olduğu gibi bizi onaylayan bir görüntüye sahip. Bakın hacmin yoğunlaştığı noktalar e, şuradaki e, satım seviyesiyle pivot seviyesinin arasında özellikle ve bizim alım seviyesi olarak gösterdiğimiz yedi otuz dördün altında yedi yirmi yedide en yoğun hacim ve şurada da en bakın şuralar boş. Şuralar biraz daha boş hacim olarak. O yüzden bu seviyeler takip edilebilir. Hem trade etmek için ikisi de uygun geliyor. Yani en azından benim için yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar tekrar söylüyorum. E, trade etmek için de makul. Uzun vadeli olarak da hani böyle portföy çeşitlendirmek adına öyle çok e, işte yüzde hedef girişim gibi veya Kutbu gibi benim çok böyle beklentim olduğu hisseler değil. Ama e, dediğim gibi portföyü çeşitlendirmek adına, riski düşürmek adına e, ikisi de bu seviyelerden kolay kolay aşağı sarkmayan, hani risk oranı en azından düşük olarak gördüğüm iki hisseyi sizlerle paylaşmak istedim. E, bu videoyu dediğim gibi yarın sabah öğlen saatlerine muhtemelen yüklerim. E, o yüzden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.